Şu an Önsen Köprüsü olarak başladığımız ve milletvekilimiz rahmetli İmran Kılıç hocamızın ismini verdiğimiz İmran Kılıç Köprüsü ve Bulvarı üzerindeyiz. Tabii bu köprü ve bulvarın şehrimiz için çok önemli bir yönü var. Halihazırda Önsen ve civarında 60 bine yakın hemşerimizin yaşadığını biliyoruz. Ayrıca bu hemşerilerimizin büyük bir kısmı günlük şehre gelip gidiyor. Kahramanmaraş'ımızın özellikle 13 Şubat Dulkadiroğlu ilçelerimizin yeni yerleşim alanı Önsen bölgesi. Bildiğiniz gibi tekke rezerv konutları da TOKİ konutlarımız da yine bu bölgede yapılıyor. Hamdolsun 40 gün hedef içerisinde buradan trafik akışını sağlamaktı. Biz bugün itibariyle İmran Kılıç Köprümüz ve bulvarından trafik akışını sağlıyoruz. Yani bugün itibariyle bu bulvar ve köprü trafiğe açılıyor ve hemşerilerimiz için hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tabii bu köprüyle birlikte Ağcalı Kavşağı'ndan Adana yoluna 55 metrelik yol bağlantımız devam ediyor. İnşallah oradan da, yani aynı zamanda Ağcalı'dan bu tarafa bu bağlantıyı yaptığımız gibi Ağcalı'dan Adana yoluna da 55 metrelik yolumuzu bağlayarak Madalyalı kavşağımızı rahatlatmış oluyoruz. Ben bugün trafik akışını sağladığımız, trafiğe açtığımız rahmetli milletvekilimiz İmran Kılıç hocamızın ismini taşıyan İmran Kılıç Bulvarı ve İmran Kılıç Köprümüzün şehrimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.